Merhaba arkadaşlar, bugün dönerci olma oyunu oynuyoruz. Shawarma. Bu arada müzik çok iyi. Seni bekler döner. Bu arada önceden oynuyordum bir yıl önce falan. Ama bir yıl önce tabii YouTube kanalım yoktu. O yüzden çekemiyordum. Ama artık çekebilir. Da da da. Neyse girelim. Da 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 da. Abarttım, tamam. Evet, altı yüz altmış üç. Evet arkadaşlar, ben bu
Fransız patatesi mi? Dönerle bir dönerin fiyatını artırın ve müşterinin döner malzemelerini seçin.
evet. Ben bu oyunu daha önceden oynamıştım. Böyle siz yoktunuz tabi. Ben biraz level atladım tabi. Böyle par altmış üç gün yirmi üçteyim. Bismillahirrahmanirrahim deyip güne başlayalım. Başlayalım. Önceden oynuyordum. Evet. Başlayalım. Döner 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 döner. Hemen keselim. Gördüğünüz üzere, gördüğünüz üzere bıçak iki level. Bıçak demeyelim de döner şeyi diyelim.
Herhangi bir fazla sandviçi.
Evet. Patates patates en önemlisi. Tabii en önemlisi tavuk. Bismillahirrahmanirrahim. Ne istiyorsun ki döner tabii abicim. Abi biraz bekle, patates bekleyecek. Buna kolay isteyen yok mu lan? üç, iki, bir, sıfır. Evet. Du, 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 du. Hemen hemen hemen. Abi bunun patates çok hızlı bitiyor ya. Ona nefret ettiğim şey patates. Ne olursa. Al abicim, görüşürüz. Şifa bereket olsun. Allah. Hemen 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 hemen. Evet.
Hemen geliyorum.
Sen de hazırla abicim. Al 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 al. Paraları alalım. Al abicim, dedeciğim. Patatesi doğrayalım. La uyuma.
Sorun değil.
Allah. Pardon abicim, hemen al. Mal. <laughs> Hemen hemen iki döner, iki döner, iki döner. Oh. Hadi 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 al abicim.
Abicim kızma, sabırlı ol. Sabırlı ol. Oo, Arabik abimiz geldi. Arabik, Arabik, Arabik. Arabik abi hoş geldin be ya. Evet. Bu oyunu ne zamandır oynuyorum ya. Çok güzel bir oyun. Evet. Tombiş ablamız da geldi. Ablacığım sana kızma, gel çapla. Evet. Dilenciye ben vermem. Tamam Arabik abi. Arabik abi kızma kızma Arabik abi. Arabik. Arabik abi kızma ya. Sen kızar mıydın? Hadi bismillah. Al abiciğim Arabik abim. Bir döner tabi. Bir de meyve suyu. Al. Al ablacığım. Bir dakika bir saniye. Allah. Hay, al abi, al ablacığım. Bereket olsun. Ha, dilenciye vermem ya ben. Al, al hadi la. Al al. Tamam, bir döner. yirmi saniye kaldı. Al. Aa. Tamam, süremiz bitti. Hadi kapattık dükkanı. Kapattık dükkanı, görüşürüz. Abimiz fes takıyor ya, Türküz. Zaten bitti ki. Evet, birkaç gün oynayacağız. Gün bitti. Tatat. Etta. Hangong. Bugünkü müşteriler sekiz. Bugünkü kazanç yüz seksen sekiz. Toplam kazanç sekiz yüz elli bir. Alacağımız bir şey var mı? Dükkana kıralım. Gün yirmi dört. Da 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 da. Oo, bu ne?
Bir müşteri sinirlendiğinde ona bir parça basbousa verin, sinirlerini yatıştırır.
Tabi. Çiğ köfteye gerek yok. Evet. Evet. Bence güzel geçti. Güne başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. üç dakika otuz sekiz saniye.
Sorun değil.
Sorun değil tabi. Her şey hazır gibi. Evet, hazır her şey. Al abi, al. Al çocuğun meyve suyunu. Al çocuğum. Oh maşallah. Sırada sen vardın.
Tabii ki.
Tamam bekle abi. Tamam bekle amcacığım.
Hemen geliyorum.
Oh. Evet arkadaşlar, şu anda döner hazırlıyorum. Önceden tabii. Tamam abiciğim, hemen bekle. Hemen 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 hemen. Bir döner. İki döner pardon. Ha, tamam. Çok görmüyorum da. Evet, bunu da verelim. Oh yarasın yarasın. Bir döner tabi. Ha, tamam. Önce sana verelim. Kilolu abimiz. Döner ye güvende ol. Döner ye güvende ol. Döner ye paranı ver. Psikopat hırsız. Aa, pardon ablacığım. Çok özür dilerim. Tamam, dilenci dilencimiz. Aa, Arabik abi hoş geldin. Arabik.
Emrinizdeyim.
Tabi. Emrimde olacaksın zaten. Evet. Döner döner. Abicim bir bekle, dönerimizi kesiyoruz. Evet, neredeyse dokuz dakika oldu. Hemen bekle Arabik abim. Abo bir dakika bir dakika bir dakika. Kan kızma la.
Ee, ah hemen hemen hemen. Hadi. Hadi bir döner, bir döner, bir döner, bir döner. Hadi, hadi yetişir. Yetişir. Yetişir hadi. Hadi yetiştir bir döner. yirmi bir saniye. Bu senin vereceğim paranı. Ha, onu. Heh. Oh. Oh be, bitti. Evet arkadaşlar, bu bölümde bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.